Selamünaleyküm, iyi yayınlar. Hocamızın mübarek ellerinden öperim. Derin muhabbetlerimi arz ederim. Diyar T V'ye saygılar, selamlar. Benim sorum, günümüzde insanların dalaletten kurtuluşa erişebilmeleri için birçok hoca ve alim var. Yalnız bu alimler ya Arap'ın alimi oluyor, ya Türk'ün alimi oluyor, ya Kürt'ün alimi oluyor. Türk'ün tanıdığı alimi Kürt tanımıyor, Kürt'ün alimini Arap tanımıyor. Geçmiş bin yıl önceki devirde böyle değildi. Bir Gazali çıkardı, bir Mevlana çıkardı. Onu tüm Müslüman milletler kendi alimi, kendi hocası gibi ayırt etmeden tanır, saygı, hürmet ederdi. Neden her toplumun kabul edeceği bir alim çıkartamıyoruz demiş kardeşimiz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ila cemil enbiyai vel murselin ve ila cemil evliyai velhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşimize selam olsun. Neden ümmet alim çıkaramıyor diyor kardeşimiz. Onlar da, o alimler de kendi zamanlarında tanınmamışlardır. Gereken kıymet değer verilmemiş. Her biri yaklaşık yedi yüz senedir vefat etmiş ama hala tanınmaya, sevilmeye devam ediyorlar. Unutmamak gerekir ki sevgilerini gönüllere koyan Allah'tır. Allah kimi tanıtmayı dilerse onu tanıtır. O anda artık insanların o gönül haline göredir. Mesela öyle peygamber gelmiş ki bir iki kişi iman etmiştir. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Peygamberler bana arz edildi. Kiminin bir ümmeti vardı, kiminin iki ümmeti vardı, kimi tek başına bir ümmetti. Tek başına. Hiç kimse iman etmemiş. Bu onların peygamberliğine bir eksiklik olur mu? Olmaz. O vazifesini yapmıştır. O kulluğunu yapmıştır. O Allah'ın emrini yerine getirmiş ve davet etmiştir.
Aynı şey şimdi de geçerlidir. Şimdi kabul edilmeyenler yüz sene sonra, örnek veriyoruz. Bakıyorsun insanlar kabul etmiş. Mesela Mevlana'yı gayrimüslim de kabul ediyor. Neyini kabul ediyor? Muhabbetini kabul ediyor. Muhabbete davet edişini, Allah'a davet edişini, Allah'ı sevmesini kabul ediyor. Allah için insanları sevmesini kabul ediyor. Bu Allah'ın gönüllere verdiği sevgidir. Şimdikiler için de öyledir. Bütün dünyanın tanıması gerektiği, bütün insanlığın kıyamete kadar tanıması, tanıyıp iman etmesi, sevmesi gerektiği Resulullah Efendimiz'dir. Onun için Resulullah Efendimiz sadece bulunduğu zamana, bulunduğu mekana, memlekete gelmemiştir. Bütün insanlığa gönderilmiştir. Allah öyle buyurmuştu. Aynı şekilde ona varis olanlar da her biri kendi gönlüne göre, marifetine göre, kendi ilmine göre, hikmetine göre davet eder ve Allah onları tanıtır. Mesele onların tanınması değildir. Mesele onların bıraktığı mirası almaktır. Herkes ona davetlidir. Onun için mesela anlatırken ısrarla ne diyoruz? Allah'ın vahyini, Allah'ın marifetini, Rabbimizi bilmeyi, tanımayı, iman etmeyi, hikmeti dünyanın her ülkesine, her şehrine, her kasabasına, köyüne, her evine, her gönüle taşıyacağız inşallah diyoruz. Allah'ın izniyle taşıyacağız. Bize düşen taşımaya çalışmaktır. Gönüllere onu veren Allah'tır. Allah öyle buyurmuştu ayet-i kerimede. Yollarımızda cehdedene yollarımızı açarız. Yani yolumuzda cehdedene yollarımızı açarız. Allah'ın vaadi var. Yolunu açar. Elbette ki herkesin fıtratı farklıdır. Mizacı farklıdır. Herkes alacağı yeri biliyor. Fıtratı biliyor. <clears throat> Allah ayet-i kerimede Musa'nın kavmi ondan su isteyince asanı <coughs> taşa vur dedik. Asasını taşa vurunca on iki pınar fışkırdı. Her kavim, her kabile içeceği yeri bildi.
Bu durumda herkes içeceği yeri biliyor. Nereden marifeti alacağını, imanı alacağını, edebi alacağını, bununla beraber hikmeti alacağını biliyor. Gönlü oraya meylediyor. Gönüller Allah'ın kudret elindedir. Allah ona gösterir. Nereden alacağını ona gösterir. Onun için <clears throat> her bir alim aynı zamanda her bir alim, her bir veli Resulullah Efendimizin varisidir. Her bir mümin varistir. Herkes el birliğiyle Allah'ın vahyini taşımalıdır, davet etmelidir. Tabii ki bu ilmine göredir, marifetine göredir, gönlüne göredir. Bir de Allah'ın vazife verdiği kulları vardır. Resulullah Efendimiz'e varis kıldığı kulları vardır. Asıl vazife onlarındır. Davet edir, insanları kulluğa, Allah'a imana, Allah'a teslimiyete, tevekküle şahit kılanlardır. Allah'ın el esmaül hüsnasına, güzelliğine şahit kılanlardır. Allah'ın el esmaül hüsnası üzerinde tecelli etmiş, güzel ahlak olarak tecelli etmiş, bu ahlaklarıyla örnek olanlardır. Bir şeyi anlatırken o onun üzerinde görünür. Yani mesela imanı anlatırken iman üzerinde görünür. Allah'ı nasıl sevdiğini, nasıl aşık olduğunu bakanlar görür. Nasıl Allah'a teslim olduğunu bakanlar Allah'a görür. Nasıl güvenip tevekkül ettiğini ona şahit olanlar şahit olur. Allah'ın isimleri nasıl tecelli etmiş, bakınca rahmeti görür. Bakınca affi, mağfireti görür. Bakınca ikrami görür. Bakınca Allah'ın güzelliğine şahit olup şehadet eder. Her bir kulun da böyle olması gerekiyor mu? Evet. O şahit, o örnek. Onun için kullarını kendine davet eden Allah'tır. Kendine çeken Allah'tır. Hidayeti veren Allah'tır. Yolu gösteren Allah'tır. Bunu elbette ki bir vesileyle, kullarıyla yapıyor. Hangi zamanda, hangi mekanda, nerede, ne kadar yapar, bu onun bileceği şeydir. Kullar buna karar veremez, ben şunu şöyle yaparım diyemez.
Onun gayesi Resulullah Efendimiz'i temsil etmektir. Bunun için çabasını, gayretini sarf etmektir. Allah'ın vahyini taşımaya çalışmaktır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuştu. Himmetinizi yüksek tutun. Allah ikram eder. Allah yardım eder. Hiç kimse ben bir şey yapamam, gücüm bir şeye yetmez, birileri yapsın ya da birileri niye yapmıyor ya da yapamıyor dememelidir. Herkese düşen elinden geleni yapıp kazanmaya çalışmaktır. Kul olmaya çalışmaktır. Resulullah Efendimiz'in emanet olarak bıraktığı Allah'ın vahyini, kitabını, yani Kur'an-ı Kerim'i muhacir bırakmamaktır. Ama öyle buyurmuştu, kafirler istemese de, sevmese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah nurunu tamamlar. Bu her bir kul için böyledir. Allah ayet-i kerimede bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Nimetimi tamamladım. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Din olarak sizin için İslam'ı seçtim, beğendim. Eğer Allah dinini kemale erdirmişse, nimeti tamamlamışsa bize de düşen onunla kemale ermektir, kamil insan olmaktır, nimetin tamamını kazanmaktır. Nimet deyince onu böyle dünyalık olarak anlamıyoruz. Mal mülk olarak anlamıyoruz. Nimet, Allah'ın güzelliğinin tecellisidir. Nimet, Hazreti insan olmaktır. Kamil insan olmaktır. Onunla, Allah'ın diniyle, Kur'an ile kemale ermektir. Resulullah Efendimiz'in örnekliğiyle, şahitliğiyle kemale ermektir. Güzel ahlaka sahip olmaktır. Güzel ahlak Allah'ın güzelliğinin tecellisidir. Dolayısıyla nimetin tamamına ermektir. Her bir kul için bu böyledir. Kardeşimize selam olsun.
Efendim.